Merhaba arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi küresel ölçekteki şehirlerden bahsetmiştik. Küresel ölçekte şehirler deyince e, özelliklerini söylemiştik. İşte dini şehirler, ticaret şehirleri, sanayi şehirleri ve liman şehirlerinden bahsettik. Şimdi biraz bölgesel ölçekteki e, yerlere de bakalım arkadaşlar. Şimdi şehirleri ayırırken küresel dedik, tüm dünyanın bildiği. Bir de bölgesinde hakim olan şehirlerden bahsedeceğiz. Mesela bunlara örnek olarak kitabımız Şam'ı vermiş. Güzel bir örnek olarak arkadaşlar. Şam hangi bölgede? Özellikle bu orta bölgede arkadaşlar oldukça etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle baharat yolu güzergahında kurulan Şam, Doğu Anadolu'nun cazibe merkezi olan Erzurum'u da vermişler mesela. Bu iki şehrin bölgesel özelliği olduğunu görmekteyiz. Gene bölgesel özelliğe örnek olarak mesela Tahran her yerde mi etkilidir? Ama bizim bölgemizde, bizim coğrafyamızda dolayısıyla etkili şehirlerin başında geliyor. Dolayısıyla Tahran bir bölgesel etkiye sahip şehre örnek verilebilir. Gene Kahire arkadaşlar hani küresel anlamda mı etkili şehirlerdendir? Tamam, nüfusu yüksek falan ama baktığımız zaman daha çok bölgesel etkiye sahip bir şehir olarak karşımıza çıkmakta. Gene bölgesel etkiye sahip şehirlerin başında işte Trabzon söylenebilir. Mesela Karadeniz bölgesinde bir Gümüşhane mi çok etkili bir şehir, Trabzon mu desek Trabzon deriz. Trabzon Karadeniz bölgesinde hakim şehirlerden. Dolayısıyla şehirlere baktığımız zaman bölgedekini, yani etrafına etkiliyoruz arkadaşlar. Bunlara diyoruz ki bölgesel etkiye sahip şehirler. İşte ülkemizden örnek verecek olursak Kayseri, Konya, Eskişehir bölgesel etkiye sahip. Güneydoğu Anadolu bölgesi deyince mesela bütün şehirlerini hatırlamıyoruz ama bazı şehirler dilimize dolanıyor. Antep, Urfa, Diyarbakır özellikle dolanıyorsa. Akdeniz deyince arkadaşlar bir Mersin dolanıyorsa aklımıza. Doğu Karadeniz deyince Trabzon geliyorsa, dolayısıyla bunlar daha çok bilinen şehirler olduğu için bölgesel etkiye sahip şehirler. Peki yerel etki dediğimiz ne? Yani kendi halinde yerel ölçekte etkiye sahip şehirlere yerel e, şehirler diyoruz. İşte Ardahan, Artvin, Bayburt, Gümüşhane gibi şehirler kendi halinde şehirler arkadaşlar. Tarım ve hayvancılık faaliyetleriyle uğraşıyorlar. Çok fazla hani böyle etliye sütlüye karışmıyorlarmış gibi düşünebiliriz. Kars, Karaman, Çankırı, Bilecik yerel ölçekte etki alanına sahip şehirlere ne yapılabilir? Örnek verilebilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakmadığımız sorular vardı. Bu sorulara bir bakalım arkadaşlar biz. Bu küresel e, ve yerel etkiye sahip şehirler içerisinde. Önce şu sorumuza bakalım.
Şimdi A B D'nin diyor Atlantik kıyısında Hudson Nehri ağzında, şimdi sorular çok önemli bizim için arkadaşlar. Yani coğrafyada en çok kol gideceğimiz alanlardan bir tanesi ne olacak? Sorular üzerinden. Çünkü sorularla birlikte biz öğreniyoruz. Ne diyor soruda bize? A B D'nin Atlantik kıyısında kurulu, yani batısında, Hudson doğusunda pardon, Hudson Nehri ağzında kurulmuş olan New York'un küresel ölçekte etki alanına sahip olmasında aşağıdaki özelliklerinden hangisinin payı olduğu söylenemez? Şimdi hemen hatırlıyoruz. New York çok sorularda çıkar arkadaşlar. En büyük etki alanına sahip olması bir kere ticaretti. Yani bize en çok etkilendiği yer sorsaydık ticaret, paranın merkezi olması derdik. Şimdi A şıkkı demiş ki bize uluslararası şirketlerin yönetim merkezlerinin bulunması. Hatırladığınız Wall Street Caddesi vardı. Bu çok önemli bir özellik onun için. Para dedik, bankacılık sisteminin gelişmiş olması, bu önemli. Ticaret borsası, New York'un borsası çok önemli dedik, bizim için önemli. Ülkesinin idari merkezi olması. New York idari merkezi mi Amerika'nın? Hayır değil, bir dönem yapmış sadece iki yıllık ama şu anda değil. Dolayısıyla Amerika'nın başkenti neresi? Washington. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi bizim için. Küresel etkiye sahip olmasında bir özellik değil zaten. Küresel ekonominin kumanda merkezi olması. Evet, ekonominin zaten kumanda merkezi neresi dedik? New York. Şimdi öteki sorumuza bakalım arkadaşlar. Öteki sorumuza baktığımız zaman diyor ki Roma şehrinin nüfusunun önemli dalgalanmalar göstermesinde. Bize hangi bilgiyi vermiş? Roma'nın dalgalanmalar gösterdiğini vermiş. Bir şehir ya da bir ülke neden nüfusunda dalgalanmalar görür arkadaşlar? Hemen bununla ilgili birkaç fikir edinmemiz gerek bizim. Ya bir savaş olmuştur, çok kişi ölmüş olabilir ya da göç almış olabilir. Göç vermiş olabilir. Bunların hepsi dalgalanmalara sebep arkadaşlar. Dolayısıyla şıklara bakalım. Savaş, Roma deyince zaten savaşlar geliyor. Yani üç bin yıllık tarihe sahip bir şehirden bahsediyoruz. Göç vermiş, almış, tabii ki yer değiştirmiş. Fonksiyonel değişim dediğimiz arkadaşlar. Mesela işte İstanbul'un fethiyle birlikte Roma'ya giden bir nüfus bir fonksiyon da değiştirmiş. Dini özelliğini kazanması, Katolik Kilisesi'nin merkezi olması gibi özellikler fonksiyonel değişimlerin örnek verilebilir. Üçü de etkilidir diyoruz Roma şehrinin nüfusu üzerinde. Şimdi bakalım diğer sorularımıza. Şu soruya bakalım arkadaşlar. Verilen bulmacanın doldurulmasında aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanıldığı söylenilemez diyor.
Ren Nehri ağzında kurulmuş dünyanın en büyük limanlarından birisi. Ren Nehri deyince arkadaşlar aklımıza Rotterdam gelebilir. Rotterdam olarak çıkaralım arkadaşlar. Hemen Ren Nehri ağzında kurulmuş dünyanın en büyük limanlarından biri Rotterdam'dır. Rotterdam zaten liman şehri olarak vermiştik hatırlarsanız. Hinterland'ında İsviçre'nin de yer aldığı Ron Deltası'nın kenarında kurulmuş Akdeniz limanlarından biri. İsviçre ve Fransa'nın ortak arkadaşlar limanı ve hinterland'ı en zengin yer neresiydi arkadaşlar? Ee, Fransa ile birlikte olan Marsilya limanıydı. Dolayısıyla Marsilya'yı da bulduk sorularda. Kuruluşunda ve gelişmesinde Thames Nehri. Thames Nehri'ni görüyorsanız Londra gelecek aklımıza arkadaşlar. Ama gene devamını okuyalım. Ticaret, finans, turizm, sanayi, ulaşım, idari başkent, eğitim, kültür fonksiyonlarına sahip şehir arkadaşlar. Evet, Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Akdeniz'de en büyük limanlarından biri olan Marsilya'nın sitasyon bölgesi ilk kuruluş bölgesi arkadaşlar. İlk çıkması Rio limanından ortaya çıkmıştı hatırlayın. Dolayısıyla Marsilya'nın ilk kuruluşu. Dolayısıyla bu da değil. Kuzey Denizi kıyısında Elbe Nehri Halici'nde kurulmuş olan en büyük Almanya'nın limanının cevabı yok arkadaşlar. Hamburg limanı olacaktı bu liman ama bunun sorunun cevabı yok. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Şu soruya bakalım. Sorularla birlikte gidiyoruz arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman diyor ki büyük sanayi kuşaklarının merkezinde yer alan bazı şehirler çeşitli sanayi kollarını kendinde toplayarak küresel ölçekte etki alanına sahip oluşturmuşlardır. Bu tür şehirlere haritada gösterilenlerden hangisi örnektir arkadaşlar deniliyor. Şimdi ben hatırlarsanız size az önce demiştim ki Amerika'da özellikle göller, büyük göller bölgesindeki sanayi şehirleri önemli ölçekte küresel etkiye sahiplerdir. Şimdi zaten baktığımız zaman daha çok hangi şehrin ismini duyuyorum ya da dünyayı hangisi etkilendiriyordur? Dakka kendi yerinde arkadaşlar. Yani Hindistan çevresinde etkili bir şehir, evet, bölgesel etkiye sahip. Manila gene bölgesel etkiye sahip. Casablanca gene bölgesel etkiye sahip. Rio de Janeiro Brezilya'da ve etrafında bölgesel etkiye sahip ama Detroit şehri Amerika'da sanayi şehri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Detroit e, küresel etkiye sahip şehir. Hani hiçbirini bilmiyorsanız da şehirlerin arkadaşlar, bilmeyebiliriz bu şehirleri. Şimdi bize hangisi daha böyle küresel olarak ilgilendiriyordur diye düşündüğümüzde Amerika'nınki daha çok ilgilendiriyordur gibiden çıkabiliriz işin içinden. Ama hani burada bir Tokyo verilseydi mesela, Tokyo daha küresel etkiye sahip olarak söyleyebilirdik. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza bakalım.
Türkiye'de etki alanına göre şehirlere ilişkin soruların cevaplandırılmasıyla doldurulan bulmacada hangi rakamla gösterilen şehir yerel ölçekte etki alanına sahip şehirlerden biridir? Şimdi dedik ki arkadaşlar bölgesel etkiye ve küresel. Türkiye'de küresel etkiye sahip şehir belki İstanbul söylenebilir. Gerisi genellikle bölgesel etkiye sahip. Bölgede de biz en az bildiğimize bakacağız ya da en az etrafına etkileyene bakacağız. Şimdi Gaziantep deyince Güneydoğu Anadolu bölgesinde etkin şehir. Eskişehir deyince İç Anadolu'da etkin bir şehir. Mersin limanıyla Akdeniz'de etkin bir şehir. Trabzon zaten Karadeniz deyince aklımıza gelen bölgesel bir şehir. Dolayısıyla bunlar bölgeselken Kars yerel anlamda kaldığını çıkarabiliriz şıklardan diyoruz. Diğer sorumuza bakacağız. Başka sorumuz yok. Şimdi arkadaşlar yeni bir konuya geçeceğiz biz. Türkiye'deki şehirlere bakacağız arkadaşlar. Türkiye'deki şehirlerin özelliklerine bakacağız. Fonksiyonlarına göre şehirlerden bahsedeceğiz. Madem dünyayı gördük, birazcık da Türkiye'yi görelim arkadaşlar. Şehirlerin sınıflandırılmasında şöyle bir ölçümleme kullanıyoruz biz. Şehirleri büyüklüklerine göre, bu nüfuslarına göre düşünün arkadaşlar. Büyük şehirler, küçük şehirler, orta büyüklükteki şehirler gibi kullanıyoruz. İşte bizde de şey olabilir arkadaşlar. İşte hani biliyorsunuz ki şu anda bir e, sokağa çıkma yasağı uyguluyoruz. İşte sokağa çıkma yasağı uygulanan şehirler ne? Büyük belediyelerin olduğu şehirler. Dolayısıyla bu büyük belediyelerin olduğu şehirler büyük şehirler olarak karşımıza çıkabilir. Dokularına göre şehirleri dairesel, çizgisel ve ışınsal şehirler olarak ayırıyoruz. Bunlar yerleşim yerine göre. Eğer diyoruz ki şehir dairesel olarak toplularda daha çok dağınıkta değil de toplu yerleşmelerde şehre işte ilk ev kurulduktan sonra arkadaşlar etrafına daire şeklinde evler yapılmış. Yani evler daire değil ama baktığınız zaman şehre uzaktan böyle dairesel bir görüntüde bir büyüme ve e, hareketlilik görüyorsak bu şehirlere dairesel, ama bir ırmak kenarı ya da bir sahil kenarında büyüdüğünü görüyorsak şehrin, şehrin daha çok ne taraf bir hat boyunca ilerlediğini görüyoruz. İşte bu bir yol güzergahında olabilir. İşte evlerin bir E beş güzergahına kurulduğunu düşünün arkadaşlar. Yani önemli bir yol var ve yol kenarında yola doğru kuruluyorlarsa ya da bir ırmak geçiyor, ırmağın etrafına sağlı sollu kuruluyorlarsa ne yapıyor? Çizgisel bir büyüme diyoruz. Işınsal bir büyümede de arkadaşlar genellikle bu şehirlerde işte evlerin böyle ışın gibi büyüdüklerini söyleyebiliriz. Yani uzaktan baktığımız zaman şehrin dokusal yapısından çıkarıyoruz.
Gene biz Türkiye'deki şehirleri etki alanlarına göre ayırıyoruz. Nasıl dünyadakileri ayırdıysak, dünyadakileri de yerel, bölgesel, küresel olarak ayırdık. Türkiye'dekileri de bölgesel, yerel ve küresel olarak ayırıyoruz. Az önce de bahsettik. İşte küresel etkiye sahip şehir belki Türkiye'de İstanbul söylenebilir. İdari olarak Ankara belki söylenebilir. Bölgesel etkiye sahip şehirlere de az önce örnek verdik. İşte Erzurum, Trabzon gibi şehirler bölgeselken Kars'tır, Bayburt'tur gibi, Çankırı'dır gibi şehirler yerel etkiye sahip şehirlerdir. Gene şehirleri fonksiyonlarına göre. Fonksiyon deyince de aklımıza arkadaşlar, e, fonksiyonları neydi? Şehirler tarım şehirleri, ticaret şehirleri, sanayi şehirleri, liman şehirleri, maden, turizm gibi ayırıyoruz. Ya da üniversite şehirleri, askeri şehirler, başkent, idari şehirler gibi ayıracağız arkadaşlar. Şimdi etki alanlarına göre şehirlere baktığımız zaman az önce söyledik. Etki alanı dediğimizde ne geliyordu? Küresel ölçekte etkili olanlar, bölgesel ve yerel ölçekte etki olan şehirler gelecekti arkadaşlar. Ee, Buna örnek verdim az önce. İşte bir metropol olan başkent Ankara, ülkemizin en büyük, dünyanın ise on dokuzuncu büyük şehri olan İstanbul ile bir liman şehri olan İzmir küresel ölçekte etki alanına sahipmiş. Demek ki bizim ülkemizden kaç şehir diyoruz? Ankara, İstanbul ve İzmir'i küresel etkiye söyledik. Gene az önce de söyledim. Erzurum, Konya, Kayseri gibi şehirler, Samsun gibi şehirler bölgesel etkiye sahipti. Yerele de Bayburt, Ağrı, Gümüşhane, Ardahan gibi daha çok küçük ölçekteki şehirler gelecek aklımıza diyoruz. Fonksiyonlarına göre baktığımız zaman arkadaşlar, tarım şehirleri dediğimiz zaman fonksiyonunun merkezinde tarım olan şehirler. Örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, işte Niğde'yi vermiş, Artvin, Ardahan, Tarsus, Söke, İnegöl, Karacabey, Suruç, Aksaray bu tip şehirlere örnek verilebilir. Ticaret şehirleri deyince daha çok ticaret ve liman birlikte yürütülen işler arkadaşlar. Çünkü liman ihracat ve ithalatın merkezi. Dolayısıyla hinterlandına bakacağız arkadaşlar. Hinterland ne demekti? Hinterland bir limanın art bölgesi. Yani arkadaki dayısı, dayı ne kadar güçlüyse bir liman o kadar gelişirdi. Dolayısıyla hinterland'ı en geniş olan limanımız bizim İstanbul. Dolayısıyla İstanbul gelecek bize ticaret ve liman şehri olarak. Gene aynı şekilde İzmit, İzmir, Mersin, İskenderun, Samsun, Trabzon liman şehirleri olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. E, liman olmasa da bazı şehirler kendi ölçeklerinde yol güzergahlarında olduğu için, Anadolu'nun merkezinde oldukları için gelişen şehirler de var. Ticaret şehri olarak Kayseri mesela, hani ticarette biliyorsunuz yol güzergahında, Bursa, Antep, Adana bunlar sayılabilir. Bakın bunlarda liman yok ama ticaret şehri olarak ne yapıyorum? Sayıyorum.
Maden şehri deyince arkadaşlar zaten çok fazla şehrimiz var ama bizim bilmemiz gereken hepsi değil belki. İşte Zonguldak'ı genellikle biliriz. Taş kömürü yataklarımız tek burada zaten. Gene zengin petrol yataklarına sahip, gene tek petrol yatağımızın olduğu Batman arkadaşlar. Demir deyince Divriği ve linyit deyince Soma gelebilir arkadaşlar. Sanayi deyince de arkadaşlar gene büyükşehir belediyelerini düşünebilirsiniz. Ee, İstanbul, İzmit, Sakarya, İzmir, Kayseri, Konya, Mersin, Adana, Samsun sanayi şehirleri olarak karşımıza çıkacak. Gene zengin maden yataklarından dolayı sanayinin geliştiği yerler olarak Batman, Karabük söylenilebilir arkadaşlar. Ulaşım şehirleri deyince arkadaşlar ulaşım e, ya e, işte karayolu ulaşımı ya deniz yolu ulaşımı ya da hava yolu ulaşımı gelecek arkadaşlar. Mesela kavşak noktasında yer alan şehirlere en büyük örneklerden birisi mesela Bolu gelebilir. Biliyorsunuz ki İstanbul-Ankara yolu güzergahında Bolu'nun gelişmesine de baktığınız zaman yani çizgisel olarak büyüdüğünü görüyorsunuz. Çünkü yol güzergahında kurulu bir şehir. Dolayısıyla mesela bu gelebilir arkadaşlar. Gene e, gene hinterlandından dolayı liman şehirleri zaten ulaşımla alakalı olan, yani İzmir limanından dolayı İzmir, İstanbul limanından dolayı İstanbul gelebilir. Turizm deyince bunu her yaz işte televizyonlarda da gördüğümüz, gittiğimiz yerler arkadaşlar. Antalya, Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Manavgat, İstanbul, Nevşehir örnektir diyoruz. İdari şehir zaten her ülkenin genellikle bir idari şehri olabilir. Eyaletlerle yönetilmediğimiz için biz. Dolayısıyla bizim bir başkentimiz var. O da Ankara idari şehir örneği. Genellikle sorularda askeri şehir çok gelir ve öğrenciler çok yanlış yapabiliyorlar arkadaşlar. E, askeri birliklerin dağıldığı, büyük askeriyenin olduğu alanlarımız var bizim. İşte bunların başında Polatlı geliyor Ankara'da. Burdur genellikle hani mesela ilk askerlere gidince dağıtımdan önce askerlerin gittiği yerler vardır. Bunların başında Burdur gelir. Daha sonra işte doğuda Erzincan merkezi bir birliğimizin olduğu yer. Sarıkamış, Sivas, Kayseri askeri şehirlerin başında gelir. Bu askeri şehirler de o şehrin gelişmesinde etkilidir arkadaşlar. Çünkü bir nüfus hareketliliğine sebep olurlar. Kültürel şehir olarak da arkadaşlar karşımıza üniversite şehirleri gelecek. Mesela en iyi üniversite şehri seçilen neresi vardı? Eskişehir vardı. Eskişehir sorularda gelebilir. Ee, dini şehir olarak da işte Konya mesela Mevlana'dan dolayı sorularda bazen çıkıyor arkadaşlar. Gene Balıklı Göl'den dolayı Urfa kültürel olarak kültür çeşitliliğinin olduğu ve dini şehir olarak karşımıza çıkıyor. Hani bu Urfa ve Konya bazen kültürel şehir olarak da karşımıza çıkabilir gibi düşünebilirsiniz. Gene üniversite şehri olarak Eskişehir diyoruz.
Bir de sakin, sakin şehir kavramı var arkadaşlar. Sorularda geliyor. Sakin şehir demek bak isminden bile böyle sakinleştirici şehir. Cittaslow, yavaş şehir anlamında arkadaşlar. City slow anlamında da kullanılan şehirler var. Bu şehirler arkadaşlar Türkiye'de de seçilmiş. bin dokuz yüz doksan yılında İngiliz, İtalya'da başlamış arkadaşlar bu sakin şehir kavramı. Bu sakin şehirlerimize baktığımız zaman da bizim birkaç tane sakin şehrimiz olduğunu görüyoruz. Bunlar yavaş şehirler arkadaşlar. Ee, işte Seferihisar, Göynük gibi yerel zanaatlerin olduğu yerler. Ee, üye olduğu bildiği sakin şehir birliğine üye belediyelerimiz var. Bunlar şunlar arkadaşlar, bazen sorularda geliyor. Ee, siz üye oluyorsunuz aslında bir sistemin içerisine. Ee, kendi yerel özelliklerinizle, yerel dokunuzla birlikte bizde hayat yavaş akar diyorsunuz. İşte Artvin Şavşat, Yenipazar Aydın, Gökçeada Çanakkale, Akyaka Muğla, Seferihisar İzmir, Samsun Perşembesi, Bolu'nun Göynük ilçesi, Şanlıurfa'nın Halvetisi, Kırklareli Vize ilçesi, Sakarya'nın Taraklısı, Sinop Gerze, Erzurum Uzundere, Isparta Yalvaç ve Isparta Eğridir. Bizim e, yavaş şehirlerimizden arkadaşlar. City slow şehirler dediğimiz şehirler. Dediğim gibi İtalya'da bir e, proje olarak başladı bu. Daha sonra buraya belediyeler üye oluyorlar. Üye olup işte onlar belirli şartları taşıyorsanız sizi sakin şehir kategorisine alıyorlar arkadaşlar. Bu tanımı da bilmeniz gerekiyor diyoruz. Şimdi büyüklüklerine göre şehirlerden de bahsetmiştik. Nüfus on milyondan fazla olan şehirlere megapol diyoruz. Metropoller beş milyon olan şehirlere de biz metropol diyoruz. Zaten Ankara, İzmir, İstanbul olarak biliyorsunuzdur arkadaşlar. Büyükşehir belediyeleri bizim için önemli idi. Dersimiz buraya kadardı. Teşekkür ediyoruz.